Uygun fiyatlı ve orta fiyatlı pastel boyaları inceleyelim. Yağlı pastel boyaların kullanım süreçlerini ve ortaya çıkan çalışmalardaki sonuçları etkileyen en önemli faktörlerden biri yağ miktarlarıdır. Ve içeriğindeki yağ oranı da çoğunlukla ürünün kalitesini ve fiyat aralığını etkiler. Bu doğrultuda bu iki ürüne baktığımızda uygun fiyatlı olan ürünümüzde az yağ miktarı varken orta fiyatlı olan ürünümüzde yağ oranı biraz daha fazla. Dolayısıyla bu durum yağlı pastel boyalarla çalışma yaparken yeni katmanlar eklemek istediğimizde kağıdın üzerinde oluşan karışımları etkiliyor. Elbette bu durumda fiyat performans açısından baktığımızda uygun fiyatlı olan ürün kağıt üzerinde gayet yeterli bir pigment ve yapı bize sunuyor. Yağ oranı biraz daha düşük olduğu için yeni katmanlar eklerken çok daha dikkatli olmalıyız. Bir noktadan sonra boya kendi kendine kalkmaya başlayabilir. Bu bahsettiğim durum birçok yağlı pastel boyada da geçerlidir. Ürün çok yağlı ve çok yoğun bir kıvamda olmadığı sürece üst üste eklediğimiz her boya katmanını kabul etmeyebilir. Dolayısıyla pastel boya çalışırken katmanlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Orta fiyatlı ürünümüz biraz daha yoğun pigment ve yağ oranına sahip. Dolayısıyla kağıdın üzerine çok daha yumuşak bir yapı oluşturabiliyor. Yağlı pastel boya tekniğiyle çalışmayı sevip sevmeyeceğiniz konusunda fikriniz yoksa ufak denemeler yapmak için uygun fiyatlı veya orta fiyatlı ürünler tercih edebilirsiniz. Çiziminizi ve pastel boya tekniklerinizi geliştirdikçe size en uygun olduğunu düşündüğünüz ürünleri tercih edebilirsiniz.